Herhangi bir işi, hizmeti yapmayı niyet ettiniz. Oradaki niyetiniz eğer halis bir niyetse, samimi bir niyetse, ibadet niyetiyle, kastı ile ise bakıyorsunuz ondan ecir, sevap kazanıyorsunuz. Mesela birisine para verdiniz. Değil mi? Sadaka değil de bir niyet bir şekilde verdiniz. Eğer o parayı verirken veya o yardımı yaparken yani sadaka niyetiyle veya işte başka bir niyetle, güzel bir niyetle verdiyseniz o sizin için sevap olmuş oluyor. Ama birisine bir para verdiniz veya bir yardımda bulundunuz. Herhangi bir niyette değil, öylesine verdiniz. İşte onun ecriyle diğerinin ecri farklı olmuş oluyor. Yani yapılan bir işin, icraatın ruhu niyet oluyor. Hangi niyetle yaptığın oluyor. Mesela buraya geldiniz, medreseye geldik hepimiz. Allah kabul eylesin. Gelmekteki niyetimiz, maksadımız nedir? İşte Kur'an'ın hakikatlerinden bir hakikat öğrenmek niyetiyle geldiysek, ya o atılan adımlar da, buraya gelmek de, burada oturmak da, burada birlikte beraber olmak da bizim için muazzam bir ecirdir, sevaptır, kazançtır. Ama yok, Allah korusun başka bir niyetle, farklı bir niyetle veya öylesine bir niyetle gelmek o ecri, o sevabı kaçırıyor. Aynı iş belki yine aynı şekilde yol yürüdünüz, geldiniz, oturdunuz, işte merdiven çıktınız, işte kardeşlerle görüştünüz. Yani buradaki niyet işin rengini, işin şeklini değiştiriyor. Mesela yolda yürüyorsunuz. Yolda yürürken yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yürüdüğü gibi yürümeyi niyet ederek yürüseniz o yürümek de sizin için ecir oluyor. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yolda yürürken başını öne eğerek hızlı adımlarla yürürmüş mesela. Değil mi? Bakmayarak. Ama bir adam var mesela yürüyor. Hızlı adımlarla yürüyor belki. Başı da öne eğik ama o niyeti taşımıyorsa, yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi yapmak niyetini taşımıyorsa o yürümek ona nedir? Ecir, sevap kazandırmıyor. Mesela işte yemek yiyeceğiz. Yemek yerken, yemeğe başlarken yine veya bir şekilde nedir? O niyetle, yani hani Allah Resulüne uymak, sünnet-i tabi olmak niyetiyle yersiniz. O niyet de yine bizim için bir ibadet hükmüne geçmiş oluyor. Demek ki her bir amelin, her bir işin ruhu niyet. Allah iyi niyet taşımayı nasip eylesin gerçekten. Güzel bir niyetle hareket etmeyi nasip eylesin. Yani ne diyor? 40 senelik hayatımda 30 senelik tahsilimde öğrendiğim kelimelerden birisi diyor niyet. Eşyanın diyor mahiyetini tağyir eder diyor. Başkalaştırır, değiştirir. Ya benim şimdi buradaki anlatmamdaki niyet, maksat, kasıt işte farklı olsa ayrı bir şey. Ama sırf rıza ilahi için olsa o da apayrı bir şey yani.
Taşıdığım niyete göre netice var. Ya adam belki çok şeyler yapıyordur, çok iş yapıyordur, çok icraat yapıyordur ama taşımış olduğu niyet farklıdır. O yapmış olduğu ecrin, işin herhangi bir karşılığı yoktur. Mesela hatırlarsınız İrfan kardeş, hani Mekke'nin, Medine'nin müdafası zamanında, Hendek Harbi zamanında, değil mi? Bir tane şahıs harbe katılıyor Müslümanlarla birlikte, sahabeyle birlikte. Mesela o harbe katıldığında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a birisi diyor ki ey Allah'ın Resulü işte falan diyor, çok güzel savaşıyor diyor. O diyor cehennemliktir diyor. Mesela çok güzel savaşan birisi, o Medine ahalisinden birisi. Daha sonra tabi Allah Resulü öyle söyleyince merak ediyor. Bu nedir, nasıl bir hali, vaziyeti var. Ama çok muazzam savaşıyor. Muazzam müdafaa ediyor. Sonrasında yaralanıyor o şahıs. Yaralandıktan sonra diyor ki ya diyor sen diyor Müslümanlarla birlikte olup çok güzel savaştın. Şöyle yaptın, böyle yaptın. İşte bize yardımcı oldun. Yok ya diyor benim niyetim diyor size yardımcı olmak değil. Benim diyor hurmalıklarım var diyor. Ya onlara bir zarar gelmesin diye ben sizle birlik oldum, savaştım. Şimdi bak niyet ne yaptı? O yapılan bütün hayrı, hasenatı, iyiliği, güzelliği ortadan kaldırdı. Bak işin ruhu oldu. Hatta ondan sonra acısına dayanamayıp kendisini kılıcın üzerine abanarak böyle hayatına kendisi şey yapmış, son vermiş. Bak bu adam gibi. Yani onun için Allah güzel halis niyetler taşımayı nasip eylesin. Yani ben buraya geldim. Niye geldim? Allah rızası için geldim. Niye geldim? İşte ibadet maksadıyla geldim. Niye geldim? Şahsı maneviden istifade etmek niyetiyle, kastıyla geldim. Gelirsek o zaman durum farklı. Ama nedir? Ya şurada bir işim vardı, işimi göreyim işte falan gibi neyse. Tabii öyle bir niyet taşımayız hiçbirimiz de. Ama o niyetle gelirsek iş daha da ne yapıyor? Başkalaşıyor, değişiyor. Yani Üstadımız 4 tane hastalık vardı. 4 hastalık. Maalesef bu hastalık hepimizde var. Yani nasıl bir hastalık? Maddi bir hastalık değil bunlar. Yani maddi hastalık belli olur. İnsan işte kalbi ağrır, başı ağrır, kalbi şudur, budur, sıkışıyordur. Bunlar maddi hastalıktır ama bununla beraber birçok bizim Allah muhafaza eylesin manevi hastalıklarımız var. Manevi. Yani o hususta da biz gerçekten şöyle hasta gibi bir halimiz var. Yani çok büyüterek, çok böyle üzerinde durarak bazı şeyleri kendimiz hakkımızda hasta olur dereceye getirmiş olduğumuz mevzular var. İşte bunlardan 4 tanesi, yani bu manevi hastalıklardan 4 tanesinin bir tanesi diyor yeistir diyor. Yani ümitsizlik. Allah korusun. Hani bu insanı hasta ediyor. İnsanı böyle eli kolu ayağı kalkmaz bir hale, bir vaziyete getiriyor. Bir gün böyle 2 yıllık okuyan üniversite talebeleriyle beraberdim.
O talebeler böyle çok acayip derecede ümitsiz halleri var. Yani 2 yıllık okuyorlar, 4 yıllık değil. İşte hayattan çok bir beklentileri yok. Okulu bitirsek ne olacak, nasıl olacak, nasıl bitecek? Yani böyle hasta gibi bir hale, bir vaziyete gelmişler. Onlar o haldeyken, o vaziyetteyken ya onlara biraz böyle ümitten bahsettim. Yani gayretli olmaktan bahsettim. Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmememiz gerektiğinden bahsettim. Hatta yani bununla alakalı çok örnekler var. Dedim bir arkadaşımız, bir kardeşimiz niyeti işte üniversiteyi bitirip işte şurada şurada bir iş güç sahibi olmak. Onun için şu kadar çalışmam lazım, bu kadar çalışmam lazım diye düşünürken bir anda Allah ona başka kapı açmış. Çok güzel bir iş güç sahibi olmuş. İşte kendisi bir cihette mevki sahibi, makam sahibi olmuş. Yani Allah dedim umulmadık yerlerden öyle kapılar açar ki hiç bilemezsiniz dedim. Yani siz güzel bir niyet taşıyın, ümit var olun, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Yani şu anki durum hep böyle olacak değil. Ya öyle an öyle zaman gelir ki Allah kapıları açar. Ondan sonra güzel bir netice hayatınızda alabilirsiniz manasında o kardeşlerle öyle bir konuşmuştum. Yani aynı hal, aynı vaziyet bizim için de geçerli. Yani bakıyorsun bir işe giriyorsun, bir şey yapmak, bir şey yerine getirmek istiyorsun. Olmayınca olmayınca bir ümitsizlik hali. İşte başka bir daha deniyorsun, bir daha olsun, bir daha yapayım, edeyim, eyleyeyim. Bakıyorsun yine bir olumsuzlukta, Allah korusun hayat içerisinde insan karşılaşıyor. Yine bir ümitsizlik hali, vaziyeti ama nedir? Hiçbir zaman yese kapılmamak, hiçbir zaman hayatta inşallah yani ümitsiz olmamak, Allah'ın rahmetinden ümidi kesmemek. Müslümanda olması gereken hal bu, tavır bu. Çünkü kudreti nihayetsiz olan, rahmeti nihayetsiz olan bir Rabbe biz istinad etmişiz, ona dayanmışız. Onun hem rahmetinden hem kudretinden hiçbir zaman ümidimizi ne yapmamalıyız? Kesmemeliyiz. İşte diyor ki birinci hastalık yeistir. Arkadaş, amele ve taate muvaffak olamayan bir insan azaptan korkar diyor. Bakıyor ki istediği gibi amel yok, ibadet yok, kulluk yok. Ne yapıyor? Azaptan korkuyor. Yani ne olacak? İşte azaba düçar olacağım. Yese düşer. Böyle bir kimsenin diyor gözüne dini meselelere münafi edna ve zayıf bir emare kocaman bir bürhan gözükür diyor. Böylece birkaç emareyi elde eder etmez diğer emarelerin saikasıyla ilanı isyan eder. Daire-i İslamiyet'ten çıkar. Eğer namazında, ibadetinde, kulluğunda bir gevşeklik varsa veya yapamıyorsa azaptan korkuyor, ümitsiz oluyor. Ya benim halim, benim vaziyetim belli diyor. Allah korusun kendini daha hani Cehennem hali olmadan sanki cehenneme gidecekmiş gibi bir anlayışla, itikatla hareket eder diyor. Hatta diyor yani küçük bir edna bir emare, delil, haşa yani cennetin, cehennemin, ahiret alemlerinin olmadığına dair ufacık bir alamet, bir işaret bulduğunda diyor ona yapışır diyor. Bak yapışır, tamamen diyor daire-i İslamiyet'ten çıkar. İşte bu insanı bu hale getiren nedir? O ameli, o ibadeti, o kulluğu yapamaktan dolayı sahip olmuş olduğu ümitsizlik hali. Ya benim halim hal değil, benim vaziyetim vaziyet değil, benim gidişatım gidişat değil. Ben ne yapayım? İşte Allah korusun artık tamamen ümitsiz bir hale bürünüp ondan sonra ilanı isyan ediyor. Peki ne yapacak bir insan? Eğer ameli iyi değilse, yani hali güzel değilse, yani istenilen halde, vaziyette, kıvamda değilse, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini bilmek, tanımak, uymak noktasında bir gevşekliği varsa ki böyle birçok insan etrafımızda, çevremizde var, onları her zaman ümit aşılamak lazım. Yani yese düşmekten onları korumak lazım. Ve kardeşim tamam inanıyorsun, kabul ediyorsun, doğru diyorsun. Allah'ın izniyle ümit var ol. Allah'ın izniyle inşallah yani öyle bir an, öyle bir zaman gelir ki yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere bildirdiği gibi, öğrettiği gibi, tarif ettiği gibi bizler de ibadet ehli oluruz dememiz lazım. Yoksa adam işte zaten o halde zaten ümidini yitirmiş ya zaten kendisini Allah korusun cehenneme layık bir halde bir vaziyette görmüş olan bir insana tutup da ya sen öylesin böylesin desen adam zaten bütün bütün ne yapacak? Kendisini perişan edecek. Bugün bir gençle karşılaştık. Psikoloji okuyormuş. Yani ben de işte bir iki kelam etmek niyet ettim. Yani çocuk da iyi bir çocukmuş gerçekten. Yani ön yargıyla bakmadım o arkadaşımıza, kardeşimize. Yani hayatta dedim, kainatta hiçbir şey kendi kendine olmuyor, tesadüfen olmuyor. Mesela dedim şu masa kendi kendine olabilir mi? Olamaz. Nasıl ki bunun bir ustası, bir yapanı varsa dedim, şu kainatında, şu mevcudatında bir yaratanı, bir yapanı var. O da dedim bu vermiş olduğu nimetlere karşı bizden şükür istiyor. Acayip bir şey. Yani namaz nasıl dedim? Yok abi hiç namaz kılmıyorum ben dedi. Yani İstanbul'da Boğaziçi o psikoloji o bölümlerde okuyor. Ortamları bunların sıkıntılı. Fakat ben böyle anlatmaya başlayınca hoşuna gitti. Bulunduğu iş yerinde gürültü vardı, ses vardı. Abi dışarıda konuşalım dedi. Yani burada değil de dışarıda konuşalım. Çıktık dışarıda daha rahat böyle anlatma, konuşma imkanı oldu.
Yani o halde olan, yani namaza, ibadete, kulluğa karşı gevşek olan o insana yani yaklaşımımız, ya onu bu tarafa çekmek, ona bir şeyler anlatmak, zaten kendi dünyasında ya bu iş olmuyor, ben bu haldeyim, bu vaziyetteyim diyen bir insana karşı ya işte böyle farklı yaklaşsak olmayacak. Ama müsbet manada kardeşim tamam şu an belki namazın yok ama inşallah niyet et, ümit et, gayret et. Allah'ın izniyle Allah bir gün seni de namaz kılan, ibadet eden kullarından eyler tarzında bir şuurla yaklaşmak lazım veya bir o şekilde insanlara anlatmak gerekiyor ki o ümidi taşısın, yeşersin inşallah. Ve güzel de oldu. Belki hani otursak bir saat kadar, 2 saat kadar oturacak bir hali vardı. İşte artık bir müddet, bir yarım saat kadar konuşmak, anlatmak imkanı oldu. Allah inşallah onu anlatılanları bir çekirdek yapar. Onun gönlünde, kalbinde, ruhunda onu yeşertir. Demek ki birincisi yeis. Yani ne olursa olsun bu amel, iş, ibadet de olabilir, başka bir şey de olabilir. Hayat-ı içtimaideki bir iş de olabilir. Hiçbir zaman insan kendisini koyvermeyecek. Her zaman rahmet-i ilahiyeden ümit var olacak inşallah. Evet, ikincisi diyor, ikinci hastalık uçptur. Yani amele güvenmek. Yapmış olduğun işe, ibadete, kulluğa güvenmek. Arkadaş, yese düşen Adem. Evet, yese düşen Adem azaptan kurtulmak için istinad edecek bir noktayı aramaya başlar. Bakar ki bir miktar hasenat ve kemalatı var. Şimdi yani ibadet yok, kulluk yok. Bunun neticesinde ne olacak? Hiçbir şey yok. Huzur ilahiye çıkacak. Bakıyor ki kendi bir kemalat var. Bir hasenat var. Yapmış olduğu iyilikler var, güzellikler var. Onlara güvenir diyor. Bakın onlara güvenir. Bu da sıkıntılı bir şey. Mesela çok fazla işte cami şey yaptırmış, okul yaptırmış, işte üniversite yaptırmış birisi. Ama cami falan yok. Öyle müsbet şeylerde pek şeyi yok ama diğer türlü hastanedir, okuldur, şu bu vesaire. Bunlar çok. Yani öyle namaz ehli, ibadet ehli olduğu da bilinmeyen veya olmayan bir insan. Şimdi bu insan neye güveniyor? Ya huzur-u ilahiye çıktığımda nedir? Bu yapmış olduğum işler, icraatlar var diyor. Şimdi onlara güveniyor. Bu bizde de var. Ya amele güvenmek. Yani yapmış olduğun işlere güvenmek veya netice şeylere güvenmek. Onunla ya tamam diyor, bu hasenat var, bu iyiliğim var. Ya ne yaparım? Kendimi savunurken, anlatırken bunlarla anlatırım diyor. Peki ya bunlara sahip çıkmak bizler için hak mıdır, doğru mudur? Herkese iyilik yapıyor. İşte nedir? Şunu, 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 şunu yapıyor. Ya bu derste bunu da anlayacağız inşallah. Bir iyiliğe sahip çıkmaya kimsenin hakkı yok. Bunu anlayacağız. Yani yapılan iyilik varsa, bak yapılan bir iyilik varsa Allah'ın ona vermiş olduğu imkanlarla o iyilik yapılıyor.
Ve o iyiliğin hakiki sahibi Allah'tır. Mesela birisi birisine para veriyor veya birisi birisine mal veriyor veya birisi birisine başka bir ihsanda, ikramda bulunuyor. O ihsanda, ikramda bulunduğu şeyin gerçek sahibi, hakiki sahibi Allah'tır. Allah olduğu için Allah'a ait olan bir şeyle övünmenin hakkı değildir, haddi değildir o insanın. İşte buradaki uç bu. Bakıyor ki amel yok, ibadet yok. Ne var? Yapmış olduğu bir kısım hayır, hasenat, iyilik, güzellik var. O iyiliğe, güzelliğe böyle bel bağlayıp huzur-u ilahiye çıkıp yani onlarla övüneceğini veya ya Rabbi bunları yaptım diyeceğini zannediyor. Ama diyor onlara da sen ne yapma? Bel bağlama veya onları kendinden bilme. Onların hakiki gerçek sahibi kimdir? Rabbimizdir, Halikimizdir. Demek ki ikinci hastalık neydi? Uç. Birincisi yeis. Ne yapacağız? Ne olursa olsun, işte bu iş olsun, ibadet olsun, şu olsun, bu olsun. Mesela çok hayalimizde çok güzel şeyler vardır. Ya olmuyor, bitmiyor deyip ümitsizliğe kapılmamak, olacak inşallah, yapacağız inşallah tarzında güzel bir ümidi, niyeti her zaman taşımak. Bak bu bizim için de nedir? Bir tehlikedir yani. Ya zaten bizden geçti, zaten biz yapamıyoruz, edemiyoruz demek. Biliyorsunuz Eyyub el Ensari Hazretleri yani İstanbul'un fethi noktasında yani 90 değil mi yaşında ata binmiş, yola çıkmış mesela. Ya bizden geçti artık, ya biz nerede dememiş. Veya çok insan yaşına başına bakmamış. Değil mi? Mücadele olunca, cenk olunca, bir şeyler yapmak, ortaya koymak gelince varız demiş. Ya biz de kendi hayatımızda ya bizden geçti, biz yapamayız, edemeyiz değil. Allah'ın izniyle yapacağız. Ümidini taşımak, niyetini taşımak. Ya bir ümitsiz hale bürünmemek. İkincisi neydi? İkincisi yok, kulluk yok, yaptığı bir şey yok ama ne var? Yapmış olduğu bazı iyilikler var. Onlara insan ne yapar diyor? Sahip çıkmak ister. Onları kendinden bilir. Hayır diyor, onlar sana ait değil. Tamam, o iyilik var. O iyilikte belki vesile sen oldun ama o iyiliğin hakiki sahibi kimdir? Rabbimizdir, Halikimizdir. Senin övünmeye hakkında, haddinde yok diyor. Anlaşılıyor herhalde. 2. Üçüncüsünü okuyorum. Üçüncü hastalık gururdur diyor. Gurur. Üçüncü hastalık da bu. Gurur. Bu neymiş? Evet diyor, gurur ile insan maddi ve manevi kemalattan ve mehasinden mahrum kalır. Hani ezber yapıyoruz ya, aslında şurayı da ezberlemek lazım. Gurur diyor. Evet diyor, gurur ile, yani kendini beğenmek, kendini böyle üstün görmek ile maddi insan diyor, maddi ve manevi kemalattan ve mehasinden mahrum kalır. Yani birisi bir şey anlatıyor. Gururundan, kibirinden dolayı karşıdakini dinlemezse, ya zaten ben biliyorum bunun anlattıklarını derse, maddi ve manevi kemalattan ve mehasinden mahrum kalır. Ya senin bilmediğin belki bir şey anlatıyor değil mi?
Ya o insana gururla yanaşma. Değil mi? Alçak gönüllü ol, tevazu sahibi ol. Yani öyle insanlar var ki belki dersini bir affedersiniz hayvanattan alıyor. Veya küçücük bir çocuktan alıyor değil mi dersini? Gururla bakmıyor ona. Ya ondan bir ibret, bir ders alır nazarıyla bakıyor. İşte o nazarla baktığında yani bakıyorsun gerçekten yani istifade edeceği bir dersi ondan almış oluyor. Demek ki üçüncü hastalık neymiş? Gurur. Evet, insan diyor gurur ile maddi ve manevi kemalattan ve mehasinden mahrum kalır. Eğer diyor gurur saikasıyla başkalarının kemalatına tenezzül etmeyip, kendini büyük görüyorsun ya, üstün görüyorsun. Başkalarının diyor kemalatına tenezzül etmeyip hiç ya onların seviyesine inmeyip kendini üstün görüp kendi kemalatını kafi ve yüksek görürse diyor, kendi kemalatını kafi ve yüksek görürse o insan nakıstır diyor. Evet, o insan eksiktir. Yani ders alamaz. Ya bakıyorsunuz bazı insanlar var değil mi? Hayatın içinde görüyoruz. Böyle ya dinlemiyor bile seni. Niye? Nasıl bir anlayışı var, idraki var veya düşüncesi var? Ben her şeyi biliyorum. Zaten haberdarım. Yani senin anlattığına ihtiyacım yok. Demek ki gurur tehlikeli. Nasıl tehlikeli? Yani maddi ve manevi kemalattan mahrum kalmaya nedir? Sebeptir diyor. Böyle insanlar malumat ve keşfiyatlarına diyor daha yüksek görmek de, maneviyat ve keşfiyatlarını daha yüksek görmek de eslaf-ı ızamın diyor irşadatı ve keşfiyatlarından mahrum kalırlar diyor. Eslaf-ı izam yani geçmiş olan bu büyükler var ya, kendisi biliyorum zannediyor. O geçmiş olan büyüklerin sözlerini dinlemek bile, okumak bile istemiyor. İşte İmam-ı Azam'ın anlattığını okumak istemiyor. İmam Gazali'nin bahsettiğini okumak istemiyor. Böylelikle ne yapıyor? Onların anlattığı, belki onun için lazım olacak olan birçok hakaikten, hakikatten mahrum kalıyor. Ve evhama maruz kalarak diyor, bütün bütün çizgiden çıkarlar. Halbuki, bakın halbuki eslaf-ı ızamın, o geçmiş olan büyüklerin 40 günde elde ettikleri bir keşfiyatı, 40 günde elde etmiş oldukları bir keşfiyatı bunlar 40 senede ne yapamazlar? Bulamazlar. Aslında mertebe böyle. Onların diyor 40 günde buldukları bir hakikati, manayı, dersi bunlar 40 ne dedi? Senede bulamaz dedi. Bak 40 senede bulamaz. Ya böyle bir durum. Ya sen birine karşı gururlanıyorsun. Kendini büyük görüyorsun, üstün görüyorsun. Daha çok bilirim halindesin, vaziyetindesin. Ama diyor senin 40 senede elde edemediğini onlar 40 günde elde ediyor. Onlara karşı haşa büyüklenmek, kibirlenmek değil, gayet derecede tevazu ehli olup, değil mi? Onların o anlattığı hakaikten, hakikatlerden, manalardan ibret almak, ders çıkartmak lazım. Evet, üçüncü hastalık da buydu. Birincisi neydi? Yeis, ümitsizlik. Yani olmuyorsa ümitsizliğe kapılmamak, olur ümidini, yapabiliriz ümidini daima taşımak inşallah. Bu her şeyde böyle. Her işte böyle. İbadette de böyle, işte de böyle, hayatta da böyle, okulda da böyle, öğrencilikte de böyle. Hep bir ümitle hareket etmek. Yoksa bırakmak değil. Ya zaten olmuyor. Bırak git. Malum tabi Osmanlı'nın başına bela olmuş ama bu Timur Lenk için anlatılır. Daha önceden bir kabilesi var bunun. Yani kendi, yani çok büyük bir devlet değil veya çok büyük bir ordusu yok. Çok mağlup oluyormuş. Devamlı mağlup oluyormuş. Yine bir gün yani kavmi, kabilesi mağlup olduğunda çadırına çekilmiş. Çadırında böyle düşünüyor. Ne yapacağım diyor. Mağlup olmuş, ne yapacağım? Düşünüyor. Düşünürken bakmış bir tane karınca orada bir ipe veya işte çadırın bir tarafına tırmanıyor. Şöyle eliyle vurmuş o ipe. Karınca yere düşmüş. Düştükten sonra bakmış tekrar karınca tırmanıyor. Bir daha vurmuş, bir daha düşmüş. Bakmış yine tırmanıyor. Kendi hali yani devamlı yeniliyor ya. O bir daha vurmuş, bakmış bir daha çıkıyor. Yani ben bunu bir yerde anlattım. Tarihçi bir kardeş dedi ki 100 kere abi denemiş dedi. 100 kere. Adam 100 kere vuruyor, karınca yine çıkıyor. En son bırakmış uğraşmayı, karınca çıkacağı yere çıkmış. Yani bu bize bir ders olmalı değil mi? Ya hayat içerisinde öyle anlar, öyle zamanlar, öyle şeyler oluyor ki yani ya olmuyor, ya olmuyor değil. İnşallah olur niyetini, ümidini Allah her zaman taşımayı nasip eylesin. İkinci hastalık neydi? Uçtu, yani amele güvenmekti. Amele güvenme diyor. Niye? O amelin hakiki sahibi, o hasenatın, o iyiliğin, o güzelliğin hakiki sahibi Allah'tır. Haşa. Bu gururdur, bu kibirdir, bu uçptur. Bu da bizim için doğru bir şey değildir diyor. Üçüncü olarak, üçüncü hastalıkta neydi? Gurur. Evet, gurur da acayip bir şey, acayip bir netice. İnsanı diyor maddi ve manevi kemalattan mahrum bırakır diyor. Tenezzül etmiyor dinlemeye. Aslında ne güzel bir şeyler anlatacak belki, değil mi? Dinlemiyor mesela. Ne diyor? Harabat ehlini hor görme zakir, defineye malik viraneler var diyor, değil mi? Ya bakıyor işte öyle değil ama belki orada ne var? Bir define var. Bilemezsin yani. Değil mi? O belki alacağın çok dersler var ama hor görüyor. Kıymet vermiyor, değer vermiyor. Değer vermeyince de belki kendi derdine deva arıyor. Aradığı deva belki orada. Ama kıymet değer vermediği için o devayı elde edemiyor diyor. Evet, yani uç biliyorsun o hasenatı kendinden bilmek. Gurur nedir?
Kendini beğenmek, kimsenin fikrini anlattığını tenezzül etmemek manasında. Böyle bir farklılık var yani gururla uçb arasında. Dördüncü hastalık ne olabilir dördüncü hastalık? İrfan sen söyleme. Evet, dördüncü hastalık da hepimizin hastalığı suizanmış. Suizan. Kötü zan beslemek. Allah uzak eylesin. Evet diyor, insan hüsnü zanla memurdur diyor. Bir gün hani çok yaşadığımız bir şey. Telefonda birini arıyoruz değil mi? Arıyoruz. Aradığımızda ya açmayınca ya açmadı, etmedi, gitmedi. Hemen böyle bir zanda bulunuyoruz. Bir gün küçük bir çocukla birini arıyorum telefonla. Yani daha doğrusu işte oğlumla arıyoruz. Burak Halit'te. Küçük, daha çok küçük. Aradım. Kardeş açmadı telefonu. Ya dedim bak telefona bakmıyor. Ya dedi baba belki dedi müsait değildir dedi. Lavabodadır dedi. <laughs> Ne bileyim namaz kılıyordur dedi. Eyvah dedim yani bak çocuğun şeyine bak yani düşünceye bak değil mi? Aslında bu zannı hep taşımak lazım. Yani eğer de Üstad Hazretleri hani hüsnü zanna bak hüsnü zanna tevil etmek mümkünse suizan etmemek diyor. Ya bakıyorsun bir hal var, bir vaziyet var, bir tavır var. Nedir? O tavır nedir? Güzel şekilde düşünmeye müsait bir hali var. Mümkünse diyor öyle düşünmek. Yoksa suizan yapmamak. Dördüncü hastalık suizan. Yani nedir? Bazı halden dolayı, sözden dolayı, tavırdan dolayı bir kişi hakkında kötü düşünmek. Hemen aldanmak, zahire bakmak. Bir anda daha tanımadan, bilmeden değil mi? Onun hakkında hüküm vermek. Allah korusun, Allah muhafaza eylesin. Evet diyor, İnsan hüsnü zanla memurdur. İnsan herkesi kendisinden üstün bilmelidir diyor. Yani böyle kendini üstün görmeyeceksin. Üstün bileceksin. Belki bir hali vardır, tavrı vardır. Tamam, bazı şeylerde sen halin güzeldir ama onun o hali senden çok çok iyidir. Çok çok güzeldir mesela. Değil mi? Bilemezsin yani bunun halini, vaziyetini. İşte diyor ki insan diyor herkesi kendisinden üstün bilmelidir. Suizan saikasıyla kendisinde bulunan suyu ahlakı, bakın kendisi hali on hususta kötü olduğu için zannediyor ki herkes öyle. Suyu ahlakı başkalara teşmil etmemelidir. Ve başkalarının bazı harekatının hikmetini bilmediğinden takbih etmemelidir diyor. Ya bilmiyorsun hikmetini, niye öyle davranmış, değil mi? Ya işte şurada şöyle davran. Ya belki canı sıkkındır, morali bozuktur. Veya başına bir iş gelmiştir. Ondan böyle hani yüzü gözü asıktır, düşmüştür. Bilemezsin hani sebebini. Ya o sana karşı bir tavır da değildir. Ama Allah korusun ne yapıyor hemen? Zanda besleyip, yani suizan besleyip işte diyor şun bak diyor bize bakmadı, etmedi, konuşmadı, değil mi? Hep hayatımızda başımıza gelen hallerden bir tanesi.
Demek ki dördüncü hastalıkta neydi? Suizan. Yani eğer hüsnü zan mümkün oldukça inşallah hüsnü zan etmek. Yani güzel tevil etmek. Men dakka dukka diyor değil mi? Yani eden bulur. Suizan yapan en kısa zamanda suizanla maruz kalır diyor. Yani sen kötüye yorduğun halini öyle bir an, öyle bir zaman gelir ki aslında niyetin o değil ama karşı tarafta senin hakkında o senin o iyi niyetini kötüye ne yapabilir? Yorumlayabilir. Evet, dört tane hastalık. Bir, ne olursa olsun ümidi yitirmemek. Yeis ehli olmamak. İkincisi neydi? Uç neydi? Amele güvenmemek. Neden? O amelin, o hasenatın, o iyiliğin hakiki sahibi Allah'tır. Allah verdiği için yapıyorsun. Dördüncüsü ne? Üçüncüsü neydi? Gurur. Yani gurur da neydi? İnsanı maddi ve manevi kemalattan mahrum bırakıyordu. Kendini biliyor, yapıyor, ediyor, üstün görüyorsun. Kimseyi dinlememek manasındaydı. Dördüncü hastalık da suizan. Evet, bu da mühim bir hastalık bizler için. Allah korusun, hemen bir şeyle hüküm vermek, kafamızda bitirmek, ondan sonra dönüşü olmayan bir yola girmek. Yani sen onu bitiriyorsun, o da seni bitiriyor değil mi? Yani Allah korusun. Ondan sonra hayat-ı içtimai ne yapıyor? Zedeleniyor. Aslında Müslüman, Müslümanın hareketini ne yapmalı? Güzel tevil etmeli. Bakın bu bir hastalık. Hele hele bunu arttırıyorsak, bunu herkese, her şeye karşı yapıyorsak bu insan bir an önce kendisini çek etmeli tabiri caizse. Yani ben niye böyle yapıyorum, niye böyle düşünüyorum? Aslında güzel düşüneyim. Bak bunun güzel tarafı da varmış tarzında bir anlayışla inşallah Allah hareket etmeyi cümlemize nasip eylesin.